Ülke olarak ekonomi bir gerçekten doğrudur. Ancak sabit gelir altında ücretle çalışan emekçi zor durumda olduğu kıt zamanlarda geçen mücadele yaptığı bir gerçekte ülkeye belediyenin ekonomik ve mali yapısını emekçi olarak biz, yönetici olarak biz bozmadık. Belediye bir kamu kurumudur. Bir kimsenin kendi şahsi işleri değildir. Önce çalışan mobbing uygulanan gel tazminatını ödeyeyim, sendika istifa et, asgari ücretle çalışın dediğiniz isteklerini kabul etmeyen 8 emekçi haksız hukuksuz iş yerine çıkarılmıştır. Eğer bir ay içinde işe başlatmazsa tekrar biz hem iş müfettişi isteyip Çalışma Bakanlığı'ndan hem de davamızı açacağız. Dava açtığımız zaman da işe iade davası, biz işimizi istiyoruz arkadaşlar. İşe iade davası eğer ki belediye başkanımız işe alırsa dava açmamıza gerek yok. Bu hafta işine döner. Parası da yoksa eğer ki olmayabilir. Eşit şekilde kendi de yarım maaş alsın, işçimiz de yarım maaş ödesin. Biz de dedik ki başkanım ekmeği birlikte paylaşırız. Saygı duyarak o bizim seçilmiş belediye başkanımızı her zaman için saygı duyarak keşke burada kendi olsa ziyaret edecektik. Ama vekilde ziyaret ettik. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Çok sağ olun, var olun.